Herkese yeniden merhaba. Bu videoda AYT konularına devam ediyoruz ve sinir sisteminin artık son videosundayız. Sinir sisteminde en son size beyin konusunu anlatmıştım. Bu videoda ise hem omurilik hem de çevresel sinir sistemini anlatarak sinir sistemini tamamen bitiriyor olacağız. Öncelikle burada kullanmış olduğum PDF'ye selinhoca.com internet sitesinden ulaşabilirsiniz. Eğer ki PDF ile uğraşmak istemezseniz AYT Biyoloji Ders Notları kitabı bana aittir. Limit Yayınlarından eğer bu kitaba sahipseniz doğrudan o kitabı kullanarak da konuları takip edebilirsiniz. Zaten burada bulunan sorular da o kitabın içinden oluyor. Sadece en sondaki sorular yeni sorular olacak. Şimdi o zaman ne yapıyoruz? Omurilikle başlıyoruz. Şimdi merkezi sinir sistemi neydi? Vücudumuza cevap oluşturan, değerlendirme yapan, yani aslında sinir sisteminin başıydı. Ve burası iki ana grupta inceleniyor. Beyin, omurilik. Beyni bitirmiştik. Omurilik ne? Omurilik soğanının devamı niteliğinde bulunan ve kuyruk sokumu dediğimiz sırtımızın sonuna kadar devam eden bir sinir ipi aslında. Ve bu sinir ipini omurga koruyor. Ayrıyetten en dışında aynı beyinde olduğu gibi beyin zarları ve beyin omurilik sıvısına da yine sahip olup korunmasını sağlıyor. BOS ve beyin zarı. Bütün kuralları size beyin konusunda anlattığımla aynı. Ama tutup da buradakine omurilik zarı demiyoruz. O hala beyin zarı olarak kabul ediliyor. Eğer onun ne olduğunu bilmiyorsanız lütfen bir önceki videoya bakarak oradan beyin zarı ve BOS nedir öğrenebilirsiniz. Şimdi o zaman devam ediyoruz. Yapısına baktığımız zaman hatırlayalım. Beynin böyle üst tarafından böyle bir çizik atıp içine bakarsak içinin açık renkte ama dışının böyle birazcık daha grimsi kahverengi olduğunu söylemiştik. Yani beyin kabuğu için ne demiştik? Dışta boz, içte ak madde demiştik. Ve bu kural beyincik için de geçerliydi. Ama beynin bir yapısı olan omurilik soğanı ile omurilik daha benzer bir yapıya sahip olup dış kısmında açık renkli olan ak madde, iç kısmında ise koyu renkli olan boz madde olduğunu görüyoruz. Neden? Çünkü iç kısmında miyeline sahip olmayan hücre gövdeleri var. Dış kısmında ise miyeline sahip olan aksonlar var. O yüzden dışarıda ise miyelinli yapıları ne yapıyoruz? Görmeye başlıyoruz. Şimdi biz bir omuriliği alıp şunun omurilik olduğunu düşünün. Şöyle kestim. Karşıdan şuradan bakıyorum. İncelediğimde şurada gördüğümüz şu yapıyı göreceğiz. Şimdi şurası biraz yaklaştırayım. Şurası sırt kısmı olup dorsal bölgesidir. Yani sırt.
Burası kemik gibi düşünelim. Şurası ise önden, yani karın bölgemiz olacak. Şurası ise ventral, yani karın bölgesi olmuş oluyor. Omuriliğe mutlaka giriş yapan ve çıkış yapan sinirler var. Sağ sol olmak üzere bir çift sinir giriş yaparken bir çift de sinir ne yapıyor? Çıkış yapıyor. Her omuriliğin, her omurga kemiğinin olduğu bölgeden bu şekilde aşağıya doğru devam ediyor. Ve omuriliğe sırt tarafından giriş yapan şu sinir duyu nöronu iken çıkış yapan şu sinir ise motor nöronu. Yani duyu nöronu sırta yakın, motor nöronu karın bölgesine yakın nöronlar oluyor. İç tarafta bulunan motorla duyuyu birbirine bağlayan şurası ise ara nöron bölgesini oluşturuyor. Yani ara nöron içeride kalıyor, boz maddenin olduğu bölgede kalırken duyu ve motor nöron dışarıda kalmış olacak. Öncelikle bir sorumuz var. Önce bir ona bakalım. Omuriliğin yapısıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Enine kesitinin dışında ak, içinde boz madde bulunur. Bu doğrudur. Dış kısım daha açık renkli, iç kısım daha koyu kahverengimsi bir renge sahip. Sert, örümceksi ve ince zar olmak üzere 3 zar ile korunur. Evet, bunda da gene ne var? Beyin zarları vardır. Dorsalde motor, ventralde duyu nöronu bulunur. Bu yanlıştır. Dorsal yani sırt, sırtta duyu nöronu, ventral yani karın, karında ise motor nöronu bulunuyor. O yüzden cevabım C olacak. Ama devam edelim. İç kısmında ara nöronlar bulunur. Doğrudur. Omurilik soğanı ile enine kesitinin yapısı aynıdır. Evet, çünkü omurilik zaten bir omurilik soğanının devamı gibi iniyor. O yüzden omurilik soğanının da iç kısmı boz, dış kısmı aktır. Bunun da yine iç kısmı boz, dış kısmı ak olacak. Şimdi gelelim omurilik ne işe yarar? Görevlerine. Omuriliğin görevlerinden bir tanesi duyu organlarından gelen uyarıların beyne iletilmesini sağlamak. Yani örneğin ben buraya dokunduğum zaman elimden gelen uyarılar böyle direkt beynime gidemiyor. Önce böyle kolumdan geçiyor, böyle bir hizaya geldi. Bu hizadan yukarı çıktı. Yani ne oldu? Önce uyarılar omurilikte geliyor, omurilik üzerinden yukarı çıkıyor. Direkt beyne giriş yapmıyor bu sinir. Omurilik ne yapacak? Beyin ile duyu organları arasında ve motor nöronlar arasında bir gene ne yapacak? İletişim, uzuvlar ile aslında kol bacak gibi düşünebiliriz aslında. Kol bacak ve beyin arasında bir bağlantı gene ne yapacak? Sağlamış olacak. Ayrıyetten duyu nöronların çapraz yaptığı yer burası. Hatırlayalım bir öncekinde. Motor nöronların çapraz yaptığı, yani beyinden çıkan sinirlerin çapraz yaptığı yer omurilik soğanıydı. Yani beyin kabuğum dedi ki mesela sağ ayağını kaldır.
O zaman ne oluyordu? Sol tarafın bu emri verecek. Sol taraf sağı, sağ taraf sola emir gönderiyordu. Aynı mantıkla o zaman ben şu an sol elimi buraya değdirip burayı hissediyorsam burası benim beynimin sağ tarafında algılanacak. İşte burada geleni sağa gönderen de omurilikteki çaprazdan kaynaklanacak. Gelelim diğer göreve. Alışkanlık davranışlarının kontrolü. Ne olabilir alışkanlık davranışı? Bir müzik aleti çalmak, araba sürmek, bisiklet sürmek, folklor oynamak gibi. Bunlar alışkanlık davranışlarıdır. Bunları biz önce ne yaparız? Öğreniriz. Sonradan kazanılmış reflekstir bunlar ve önce öğreniriz. Öğrenmek beyin kabuğunun kontrolünde olup öğrenme aşamasında bu işi beyin kabuğu yapar. Ama işi öğrenip artık böyle farkında olmadan yapmaya başladığınız anda bu artık bir alışkanlık davranışı olur ve bunu bu noktadan sonra omurilik kontrol eder. Mesela şarkı söylemek de öyledir. Siz bir şarkıyı bildiğinizin farkında değilsinizdir ama o şarkıyı radyoda duyduğunuz zaman bir anda söylemeye başlarsınız. Çünkü o artık alışkanlıktır. Bilinç dışı bir şekilde bilirsiniz. İşte bu da bir alışkanlık davranışı olacak. Eğer ki alışkanlık davranışı yapılırken bir hata meydana gelirse o hata hemen beyin kabuğu tarafından kontrol edilir, düzeltilir. Hata düzeltildikten sonra omurilik tekrar otomatik bu işi gerçekleştirmeyi ne yapar? Devreye sokar. Şimdi bir de omuriliğin bir görevi daha o kalıtsal refleksleri de kontrol etmektir. Mesela elime iğne battığında elimi geri çekmem. Bu bir kalıtsal reflekstir ve bunun kontrolünü omurilik sağlayacaktır. Mesela biz burada refleksin kontrolünde görev yapacak olan o elemanların oluşturduğu sisteme refleks yayı diyoruz. Bir refleks yayına baktığımız zaman nasıl işleyecek? İlk olarak reseptör görev alacak. Reseptör ne yapacak? Mesela ele iğne batmayı örneklendirelim. Şurada da göreceğiz. Ya da işte ele sıcak, işte ateş deyince geri çekme olsun. Aynı şey. Ne yaptı? Reseptör elimdeki reseptör buradaki sıcağı ne yaptı? Algıladı. Uyarıyı getirdi duyu nöronu. İkinci basamak çünkü duyu nöronu. Reseptör algıladı, duyu nöronuna verdi. Duyu nöronu uyarıyı getirdi. Şurada bulunan ara nörona ne yaptı? Verdi. Üçüncü aşama. Sonra ara nöron dedi ki hemen geri çekelim eli dedi. Hemen geri çekmek için motor nörona tekrardan ne yaptı? Emir gönderdi. Dedi ki elini çek. Motor nöronda şurada kaslara, bu da efektör, uyarıyı verdi. Dedi ki eli geri çekiyoruz ve efektöre uyarının verilmesiyle efektör kasımı geri çekti ve ben elimi bir anda ne yaptım? Çekmiş oldum. Bu bir refleks yayıdır. Ama biz bazı refleks yaylarına baktığımızda şu ara nöron basamağının olmadığını görüyoruz. Eğer bir refleks yayında duyu nöronu uyarıyı doğrudan motor nörona verirse buna basit refleks yayı adı verilir. Bazı refleksler bu şekildedir. Bunun en güzel örneği ise dize vurulan bir cisim nedeniyle Diz kapağının yukarı doğru hareket etmesi. Bu bir basit refleks olayıdır ve burada ara nöron basamağı yoktur. Bu daha hızlı bir cevap verilmesini sağlar. Çünkü refleks zaten normal bir uyartı iletiminden çok daha hızlıdır. Ama basit refleks ondan da hızlı bir uyartı iletimi sağlayacaktır. Şimdi diyelim ki burada elimi bir sıcağa değince elimi geri çektim. Elinizi çektikten sonra ancak elinizin yandığını hissedersiniz. Neden? Çünkü o sırada sıcağı algılamak ve bu sıcaktır demek omuriliğin görevi değildir. O gene beyin kabuğunun görevidir. Çünkü duyuların değerlendirme merkezi oradadır. Ama onun sıcak olduğunu, yani orada bir sıcaklık hissedilince elin geri çekilmesi gerektiği kalıtsal olarak bizde bu bilgi var. O yüzden vücut daha onun sıcak olduğunu bilinçli olarak algılamadan refleks bunu biliyor ve geri çekiliyor. Bu yüzden refleks o kadar hızlı gerçekleşiyor ki siz elinizi çektikten sonra elinizin acıma hissini algılamış oluyorsunuz. Şimdi sorularda şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela dedi ki ateşe değince elin geri çekilmesi. Bu bir kalıtsal reflekstir. Ama ateşe yaklaşan elin geri çekilmesi dediğinde ya da mesela sobaya değen elin geri çekilmesi. Şimdi orada şu var. Onun sıcak olduğu doğuştan bilinebilir bir şey değil. Yani ben dünyaya sobanın varlığını bilerek gelmedim. O sobanın sıcak olma ihtimalini ne yaptım artık biliyorum. Dolayısıyla bir sobaya daha değmeden bile elimi geri çekiyorsam orada bir sonradan kazanılmış refleks vardır. Çünkü artık bilinçli bir şekilde onun sıcak olabileceğinin farkındayım. Ama onun soba olduğunu bilmeden, orada sıcak bir cisim olduğunu bilmeden elimi değdirip geri çekersem orada bir bilinç yok çünkü onun sıcak olduğunu bilmiyorum. Dolayısıyla ne olacaktır? Orada bir refleks gerçekleşecek. Kalıtsal bir refleks gerçekleşecek. Mesela internette görmüşsünüzdür. Böyle çaydanlığı üzerine dökme şakaları yapılır. Kişi üzerine aslında bir sıcak bir şey dökülmese bile sanki bir şey dökülmüş gibi bir cevap verir. Küçük bir çocuğa, çaydanlığın ne olduğunu hakkında hiçbir fikri olmayan bir çocuğa aynı şakayı yaptığınızda o kişinin verdiği tepkiyi vermeyecektir. Çünkü onun sıcak olabilme ihtimalini daha öğrenmemiştir. Dolayısıyla orada bir öğrenme söz konusu olduğu için o videolardaki olay aslında sonradan kazanılmış bir refleks olacak. Şimdi burada konumuzla ilgili iki tane soru var. Beraberce bakalım. Merkezi sinir sistemi tarafından gerçekleştirilen aşağıdaki olaylardan hangisinin kontrol merkezi omuriliktir? Sıcaklık algılanması. Sıcaklığı algılayan şey beyin kabuğudur. Sıcaklık algılama omuriliğin görevi olmaz. Bacaklardan gelen uyarıların beyine iletilmesi. Evet, işte bu omurilik olacaktır. Çünkü duyular ile beyin arasındaki iletişimi kim sağlıyordu? Omurilik sağlıyordu. Devam edelim. Göz bebeğinin büyüyüp küçülmesi. Bu bir orta beyin refleksidir. Omurilik tarafından gerçekleşmez. Öksürmek omurilik soğanının refleksidir. Omurilikle alakası yoktur. Bisiklet sürmeyi öğrenmek ise beyin kabuğunun görevi olacak. Geldim bir diğer soruya. Aşağıdakilerden hangisi omurilik tarafından gerçekleştirilen reflekslerden biridir? Bisiklet sürmeyi öğrenmek. Zaten bu bir refleks de değil. Bu bir beyin kabuğudur. Ses duyan köpeğin kulaklarını dikleştirmesi. Bu orta beyin tarafından gerçekleşen bir işitme refleksidir. Diz kapağı refleksi bir basit refleks olup omurilik tarafından kontrol edilir. Ve cevabım C. Ama devam edelim. Çiğnemek bir omurilik soğanı refleksidir. Fazla ışıkta göz bebeğinin küçülmesi bir orta beyin refleksi olacak. Şimdi geliyorum sinir sisteminin son kısmı olan çevresel sinir sistemine. Şimdi hatırlayalım, birazcık bahsetmiştim. Merkez sinir sistemi merkez diye değerlendirme yapıyordu, cevap oluşturuyordu. Çevresel sinir sistemi ne yapıyordu? Getir götür yapıyordu. İşte bu yüzden burada bir getir götür işlemini yapacak olan sistem çevresel sinir sistemi olacak. Çevresel sinir sistemini duyu bölümü, yani duyu nöronlarından oluşan duyu bölümü ve motor nöronlardan oluşan motor bölümünden oluşturuyoruz. Motor bölümünde kendi içinde bilinçliler ve bilinçsizler şeklinde somatik ve otonom olmak üzere iki gruba ayırıyoruz. Ve yine otonomu da kendi içinde birbirine zıt çalışan sempatik ve parasempatik olmak üzere yine iki gruba ne yapıyoruz? Ayırıyoruz. Şimdi çevresel sinir sisteminde duyu bölümünü duyu nöronları oluşturuyor ama motor nöronları ise motor bölümü oluşturuyor. Vücudumdaki motor nöronlara baktığım zaman bu motor nöronlar beynimizden çıkabilir ya da omuriliğimizden çıkabilir. Beynimizden çıkan motor nöronlara beyin sinirleri adı veriliyor ya da kafa sinirleri adı veriliyor ve 12 çift yani 24 tane motor nöron çıkış yapıyor. Omurilikten çıkanlar ise omurilik sinirleri olup 31 çift sinir çıkıyor. Bunlardan sadece duymuş olun. Beyinden çıkanların en önemlisi vagus siniri iken bu vagus siniri organlara gidiyor. Omurilikten çıkanların en çok karşımıza çıkacak olan siyatik siniridir. Siyatik siniri ise bacağımıza giderek bacağın hareket etmesinde görev alan, bacağa uyarı gönderen motor nöronu oluyor. Hatta siyatik diye bir hastalık var. Bu hastalıkta siyatik zedelendiği için, bir zarar gördüğü için ağrılı bir duruma söz konusu oluyor ve bazı hareket problemleri görülmeye başlanıyor. Şimdi geldim motor bölümüne tekrardan. Motor bölümündeki motor nöronları somatik ve otonom nöronlar olarak iki kısımda inceleyeceğiz. Neye göre ayırdım ben bunları? Bilinçli ya da bilinçsize göre. Şimdi somatik nöronlar bizim bilinçli olarak hareket ettirebildiğimiz, genellikle iskelet kaslarına uyarı taşıyan Motor nöronlarımızın oluşturduğu kısım. Mesela ben ne yapıyorum? Kolumu hareket ettiriyorum. İşte buraya kolumun hareket edebilmesi için beyin kabuğunun emirlerini gönderen nöronlar somatik motor nöronları olmuş oluyor. Ama mesela kalbimizin çalışmasının kontrol edilecek. Ben kalbimin çalışmasının kontrolünü sağlayamam ki. Bu benim vücudumda otomatik olarak gerçekleşiyor. O yüzden bu da otomatikten aklınıza getirin. Otonom nöronlar oluyor. O yüzden bilinç dışılar da ne yapıyor? Otonomlar tarafından kontrol ediliyor. Şimdi somatik motor nöronlara baktığımız zaman bizim genellikle çok büyük bir kısmının miyelinli motor nöronlardan oluştuğunu görüyoruz ve bu yüzden miyeline sahip olmaları nedeniyle çok hızlı bir şekilde uyartı iletimi yapabiliyorlar. Ama otonomlara baktığımızda genellikle miyelinsiz motor nöronlardan oluştuğunu görüyoruz. O yüzden somatiğe göre daha yavaş çalışan motor nöronlardan oluştuğunu yine ne yapacağım? Göreceğim. Eğer ki bir insan beyinde bir zedelenme meydana gelir, beyin çalışmayı durdurur ama otonom sinirler düzgün bir şekilde çalışmaya devam ederse biz buna bitkisel hayat adını vereceğiz. Şimdi bir de bunun dışında otonom sinirler ne yapacak? Genel anlamda iç organların kontrolünü sağlayacak. Bir iç organın çalışması böyle birbirine zıt genişleyecek, daralacak, artacak, azalacak, hızlanacak, yavaşlayacak gibi birbirine zıt olaylar kullanılarak vücudumuzdaki iç organların çalışması düzenlenecek. İşte bunu birbirine zıt çalışan otonomun iki çeşidi olan sempatik ve parasempatik sinirler yapacak. Hangisi sempatik, hangisi parasempatik, yani sempatik ne yapar, parasempatik ne yapar? Bu bilgi size lazım değil. Müfredatta yoktur. Kitabınızda varsa es geçebilirsiniz. Ama duymuş olun, sadece birbirine zıt çalışan iki sistem olan sempatik ve parasempatik otonomun çeşitleridir. İç organların çalışmasını beraberce düzenlerler. Genellikle de bir iç organa bir sempatik bir de parasempatik sinir girişi yapar. Böylelikle organ çalışması düzenlenir. Şimdi gelelim bir örnek sorumuz var. Aşağıdaki olaylardan hangisinin kontrolü somatik sinir sistemi tarafından gerçekleştirilir? Ne yapıyordu bu somatik? Bilinçli olan yerlere, bilinçli hareketlerin kontrolüydü. Derideki kan damarlarının daralması. Bu ben derimin kan damarlarının kontrolünü sağlayamam ki. Bu otonomdur. Göz bebeklerinin büyüyüp küçülmesi, göz bebeğimin büyüyüp küçüleceğinin kontrolünü ben yapamam ki. Otonomdur. Kalp kasımın çalıştırması, yani kalbimin kan pompalamaya devam etmesini kontrol edemem ki. Otonomdur. İdrar kesemin genişleyip daralmasını kontrol edemem ki. Otonomdur. Ama İskelet kasımı kontrol ederim. İstediğimde kolumu kaldırırım. İstediğimde bacağımı indiririm. Bunu isteyerek yapabilirim. O zaman bu somatik sinirlerin kontrolündedir. Evet, şimdi sinir sistemini bitirdik. Burada beraber çözeceğimiz 6 tane soru var. Hemen beraberce bakalım. Birinci sorudayım. Çevresel sinir sistemi ile ilgili hangisi yanlıştır? Duyu organlarından gelen uyarıların taşınmasından duyu bölümü sorumludur. Evet, doğrudur. Duyu bölümü duyu nöronlarından oluşur. Uyarıları alır, merkez sinir sistemine götürür. Beyin ve omurilikten çıkan sinirler motor bölümünü oluşturur. Bir organdan sinir çıkıyorsa, yani beyin ve omurilikten sinir çıkıyorsa bu ancak motor olabilir. O yüzden bu da doğrudur. Sempatik ve parasempatikler, bunlar otonomun çeşitleri olup birbirine zıt çalışırlar. Doğrudur. Somatik sinirlerin impuls iletim hızı genellikle otonom sinirlerden yüksektir. Evet, doğrudur. Çünkü bunlar ne yapıyorlar? Miyeline sahip oldukları için genellikle daha hızlı olacaklar. Ara nöronlardan oluşur. Yanlıştır. Çünkü çevresel sinir sisteminin temel nöronları motor ve duyudur. Ara nöron merkez sinir sisteminin temel elemanıdır. O yüzden de cevabım E olmuş oldu. Geldim ikinci soruya. Somatik sinir sistemi özelliklerinden hangileri doğrudur? Sempatik ve parasempatik sinirlerden oluşur. Bu yanlıştır çünkü bunun otonomun sinirleridir. Miyelinli motor nöronlara sahiptir. Evet, sonuç olarak somatikte miyelinli motor nöronlar vardır. İskelet kaslarına impuls taşır çünkü bilinçli hareket kontrolü sağlıyor. O zaman cevabım da D olmuş oldu. Geldim üçüncü soruya. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Okulun yıl sonu folklor gösterisi sırasında folklor takımında olan Emir, aynı hareketi tekrar yapmak yerine yanlışlıkla ikinci harekete başlamış ve arkadaşları ile olan senkronu kaçırmıştır. Daha sonra senkronu yakalayarak gösteriyi hatasızca tamamlamıştır. Buna göre hangisi doğru? Senkronu kaybetmesi sonrası hatayı omurilik düzeltmiştir. Şimdi burada Emir'in folklor oynaması omurilik sayesinde oluyor. Çünkü o folkloru artık öğrenmiş, bitmiş, gösteriye çıkıyor. Omurilik kontrolünde. Ama orada bir hata yapıyorsa o hata yapıldıktan sonra senkronu tekrar yakalama çabası bilinçli olacak ve onu beyin kabuğu düzeltecektir. Yani düzeltmeyi omurilik değil beyin kabuğu yapar. Bu gitti. Emir'in normal bir şekilde dans etmesi omurilik kontrolündedir. Evet, çünkü buradaki folklor dansı alışkanlık olmuş ve bu bir omurilik kontrolüdür. Gösteri hareketlerini öğrenirken beyin kabuğu faaliyet gösterir. Evet, folkloru ilk başladığında öğrenme aşamasında bu hareketleri beyin kabuğu öğrenmeyi yönettiği için onu yapacak. Sonra artık öğrenme tamamlandıktan sonra omurilik bunu devralacaktır. Ve bu durumda cevabım da D olmuş oldu. Geldik dördüncü soruya. Omurilikle ilgili hangisi yanlıştır? Merkez sinir sistemi organıdır. Evet, doğrudur. Çünkü merkez sinir sistemi beyin ve omurilik diye ikiye ayrılır. İçte ak, dışta boz maddeden oluşur. Bu yanlıştır. Tam tersi olmalıydı.
İçte boz dışta ak demesi gerekiyordu. Çünkü iç kısımda boz madde yani hücre gövdeleri, dış kısımda ise miyelinli aksonlar var. Cevap B. Ama devam edelim. Alışkanlık davranışlarının kontrol merkezidir. Evet doğrudur. Örgü örmek, dans etmek, şarkı söylemek, araba sürmek gibi. Beyin kabuğuna iletilen impulsların çapraz yaptığı yerdir. Evet, duyu nöronların çapraz yaptığı yer omuriliktir. İskelet kası reflekslerini de ne yapacaktır? Kontrolünü sağlayacaktır. Geldik 5. soruya. Aşağıdakilerden hangisi basit refleks yayında yer almaz? Basit reflekste ne vardı? Duyu nöronu uyartıyı doğrudan motora veriyordu. Ara nöron basamağı atlanıyordu. O yüzden cevabım C olmuş oldu. Geldim son sorumuza. Şimdi burada sinir sistemi hastalıklarından bahsedeceğiz. Biraz da üzerinde anlatmak istedim aslında. Sinir sistemi hastalıklarıyla ilgili olan hastalıkları genellikle hastalığın size açıklanması, onun üzerinden bir soru sorulması şeklinde beklemekteyiz. Ama beraberce çözelim. Aşağıda sinir sistemi hastalıklarının bazılarının sebepleri verilmiş. Buna göre bu hastalık sebepleri ait olduğu hastalıklarda hangisine doğru eşleştirilmiştir diyor. Omurilikteki kasların çalışmasını sağlayan nöronun poliovirüs tarafından enfekte olmasıdır. Bu özel bir sinir sistemi hastalığıdır. Poliovirüs eğer omurilikteki motor nöronlara enfekte olduğu zaman bu motor nöronların çalışmasını durdurur ve orada bir felç meydana gelir. Ve biz bu hastalığa çocuk felci adını veriyoruz. Bulaşıcı bir hastalıktır. O zaman şöyle gitti. Cevap zaten ne yapacak? Çıkacak. Beyinde dopamin eksikliğiyle ortaya çıkan, hareketi düzenleyen beyin bölümünde meydana gelen bozukluk, bu vücut duruşunun bozulmasıyla ilgili bir hastalıktır ve bu bir orta beyin bölgesinde meydana gelir ve biz bu hastalığa Parkinson adını veriyoruz. Vücut normal bir şekilde sabit durması gerekirken, yani bilinçli olarak hareket ettirmiyorsam düzgün durması gerekirken o duruşunu kaybeder dopamin eksikliği nedeniyle ve bu hastalıkta Parkinson olacak. Genetik, beyinde protein birikimi, beyin hücrelerinin ölmesi gibi sebepler nedeniyle beyin hücrelerinin aktivitelerini yerine getirememesidir ve giderek bu hastalığın daha da ilerlemesi ve en sonunda da ölümle sonuçlanması. Buna biz Alzheimer adını veriyoruz. Bu hastalık da bu şekilde Alzheimer olmuş oldu. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Böylelikle sistemlerden sinir sistemini tamamlamış olduk. Bir sonraki videoda artık endokrin sisteme başlıyor olacağız. Umarım burada anlattıklarımı anlamış ve beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.